Şöyle Giresun efendim, hoş geldiniz. Kış ayları geldi. Kışın özellikle kış gelmeden bu kestane balını tüketmek gerekiyor. Astım, bronşit, nefes darlığı ve öksürüğün ilacıdır. Biz buraya geldik, İstanbul'da bekliyoruz. Çıksınlar çıksınlar gelsinler. Yeşilköy Havalimanı'ndayız.
Bunlar bizim meşhur organik lavaş peynirimiz. Tuz. Sabah kahvaltısında kullanabilirsiniz, tosta kullanabilirsiniz, kuymakta kullanabilirsiniz. Organik, doğal, en lezzetli 3000 rakımlı yaylanın peynirleri. Bunlar hafif acılı peynirlerimiz. Şunlar yoğurt çekeliğimiz. Bunlar 2200 rakımlı yaylanın doğal olarak yöresel ürünlerimiz olan süt ve süt mamullerini Giresun Günleri için buraya takdimde bulunduk. Bütün hemşerilerimizi, bütün eş dost, bütün insanları Giresun günlerine bekleriz.
Doktor efendim, bakın görüyor musunuz? Bak doktor. Bu kendi yağı var içerisinde. Buna yağ katmıyorum. Ses alıyor mu?